Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber YouTuber Life oynayacağız. Neler yapacağız çok merak ediyorum. Ee, oyunu bayağıdır oynuyorum. Çok ara vermiştim bir ara. Oyunun seslerini de kıstım. Şimdi yeniden başladım. Bakalım neler yapacağız. Odamı falan göstereceğim. Oyunla ilgili bilgi vereceğim. Sizler için faydalı olacağını düşünüyorum. Evet. Şimdi bakın burada videolarımız var. Benim gelmesine zaten az kalmış. Sizlerle beraber bugün video da atarız. Burada video çekme kısmı zaten gördüğünüz üzere. Buradan başlayayım anlatmaya. Ee, yukarıda trend halinde olanlar var. Şu anda trendde tek fantastik var. Yanlarındakine diğer oyuncuların izlenme kategorisine göre ya da sizin en çok hangi videonuz izleniyorsa onu trendlere sokuyorsunuz. O şeyi bakın mesela burada ben Fantastik'le ilk videom hasta oyuncu ile spor yazmışım. Başlığı da kendiniz yazabiliyorsunuz. Spor olduğu için. Beyzbol topuyla beyzbol sopası. Altta da oyun videosu var. Oyunun kendi adını yazmışım. Ee, böyle. Benim bu üçüncüsü kilitli bilgi ağacına yönlendiriyor. Hazır gelmişken burayı size anlatayım. Burada geliştirmelerinizi yapabiliyorsunuz. Bakın ilk görüntü arttırmayı yapmışım. Sonra ustalaşıyor yapmışım. Yayınlama kilidi. Bu burada açıldığında bak aynı anda iki video yayınla kilidi açılıyor. Onu yaptığım için ben iki video çekebiliyorum. Üçüncü yapma çok uzakta şu an. Aynı anda üç video açmak için önce yüz bin abone ol. Ben olmuşum ama çok beyin puanı isteyecek diye düşünüyorum. Bakın bu sponsorlu kartal teslimatı. Ara sıra kartal sesi duyduğunuzda arkanızdan kartal geçiyor. Bu sponsorluk anlamına geliyor. Ee, böyle bir baktığımızda aşağıya doğru bakın. Burada zaten hepsinin ne görevleri olduğunu yazıyor. Gönderi iki. Aynı anda iki tane gönderi alabiliyorsunuz. Aşağıya doğru inelim. Bakın gördüğünüz üzere burada da izledi, izlendiğiniz videoları geliştirmeniz gerekiyor. Görüntülemeleri artı yazıyor zaten arttırmak için. Ben korkuyla makyaj, bir de tüm ne diyor kutlamalar. Kutlamaları geliştirememişim. Onları da sizlerle beraber yapabileceğimi düşünüyorum. Zaten sürekli videolarını çekmek istiyorum size beğenirseniz. Burası market kısmımız. Burayı anlatalım. Şimdi market kısmında burada kategoriler, filtreler var. Tam böyle nasıl diyeyim? Gerçek hayat YouTuber'ın hani yapılabilecek en iyi şeyi. Burada kendi kişiselleştirme var YouTuber'ınızda. Bunları oynayarak bana örnek verebilirsiniz. Ben de sizlerle beraber geliştiririm kendimi. E, nasıl ya- olmamı istiyorsanız tipim. Burası marketin ana kısmı. Tüm eşyalarımız burada. Kartal geliyor. Sponsorlarımızı Ve hazır sponsor gelmişken bakın. Şu en altta ilk anlattığım yer video çekme kısmı bir yazıyor orada. E, çünkü videomuz gelmiş. Videomuzu alalım. Yeni bir video çekelim sizlerle. Korku olsun. E, devam edelim marketimize. Burası marketin ana kısmı demiştik. Aşağıya kadar bu zamana kadar açtığınız tüm ödüller gözüküyor. Bu özel. Yukarıda bakın izlenme sayımızın altında yani bir milyon sekiz yüz doksan milyon izlenmem var. bir nokta sekiz nokta dokuz milyon. Ee, iki bin altı yüzde bu puanlarımdan var. Şu şeylerden özelleştirme, kendinize böyle yer yapabiliyorsunuz. Bunları Lego olarak düşünün. Eviniz büyükse. Bu da son level açılanlar. Şu an ben on üç level olduğum için bakın on üç level ödüller bunlar. on üç level ödüller. Son olarak açılan. Bunlar tamamı. Bakın aşağılarda on iki levelde ödüller var. En altta bir level de var. Kartalımız geliyor. Evet. Bu bir dediği yumurta puanı. Onu da size göstereyim. Yumurta makinesine atıyorsunuz. Bende on yedi tane varmış. Bu yumurta bakın bende mutluluk yumurtası var. Bu yumurtalar sizlerle beraber işte mutluluk arttırmak amacıyla falan. Şunu kaldırayım. Sandığa attık. Şimdi beraber devam edelim. Burası arkadaşlar kısmı. Benim yukarıda adım yazıyor. Ben size kendi profilimi daha sonra açacağım zaten. E, arkadaşlar kısmında benim on iki tane arkadaş bulmuşum kendime. Görevleri yapmamda yardımcı oluyorlar. Ben de onlara yardımcı oluyorum diye düşünüyorum. Burası da benim şeyim. Yani nasıl diyeyim? Clash Royale ya da Clash of Clans ya da başka bir herhangi P U B G falan oynuyorsanız lig. Hani şeyiniz, takım, klan. Birçok adı var oyunlarda. Buradaki oyun adı da A. A'lar. A katılıyorsunuz. Yani takımınız bulunuyor. Size yardımcı oluyor. Bu A'larla ilgili de bilgi vereyim ki sizlerle katılabilin, yani çok faydası var. A avantajlarına girdiğimizde bakın. Oylama hediye takviyesi veriyor ilki. İkinci seviyede daha fazla görüntüleme alıyorsunuz. Üçüncüde reklam yığılması alıyorsunuz. Ee, bakın kar-, sponsor kartal takviyesinin değerini arttırıyor. Çok gelen bir şey olduğu için önemli. Gönderi süresini takviye yapıyor, azaltıyor. <coughs> O yüzden bu çok önemli bir şey. İşte kla-, benim de zaten ağım burası. Gelebilirseniz beraber de oynarız. Daha yirmi beş üyesi var. Kaç üye aldığını bilmiyorum ama. E bu aşağıda daha benim yirmi level olunca açabileceğim yayınlar. Ondan sonra işte böyle. Burası görevler kısmımız. E görevleri ben geceye ayarladım. Bakın sekiz saat on iki dakika var. Gece sahuru beklerken Ramazan ayında yapmak istedim. Sizlerin de oruçlarını Allah kabul etsin.
Sahura kadar takıldığım için e, o ara yapıyorum bunları. Daha zaman geçirici oluyor. E, bazen zor görevler de istiyor tabii. Mesela bir şey almanızı istiyor sistem marketten. O aldığınız şey on saatlik, on beş saatlik. Yani o yüzden görevlerin süresi yok yani. Görevi yapar mıyım, yapamaz mıyım düşünmeyin. Siz oradan yapana kadar o orada kalıyor. Evet, yirmi sekiz saniye kalmış. Yeni bir video da çekelim sizlerle. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Anlatabildiğimi düşünüyorum. Evet, son olarak profilimi göstereyim video çekilene kadar. Benim profilim bu. E, çok isim alındığı için ben de saçma sapan bir isim koymayı tercih ettim. E, bayağı bir denedim. on on beş tane sevdiğim isimleri, canım sıkıldı. Bakın aşağıya doğru önerilerinizi bekliyorum. Hangisini daha çok arttıralım? Benim bazıları düşük kalmış. Bazılarına çok yüklenmişim. Sizin söylemlerinize göre levellerini arttırayım bunların da. En çok izlenen videolarım. Bakın bu kadar şeyle çok yönlü bir oyun. Bence işinize yarar. İlk önce kartal almak istedim. Hadi sizlerle bir video çekelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like